Sezonun bu döneminde zaman zaman tabii maçların geç başlaması dolayısıyla geç oluyor. Herhalde bu son olacak. Milli aradan sonra tekrardan eski takvime, eski saatlere dönecek maçlar diye umuyoruz. 2013-14 sanıyorum, hafızam beni yanıltmıyorsa, o sezondan sonra ilk defa Beşiktaş'ımız sezona 3 maçta 9 puanla başlıyor. Bu bizim için güzel bir gelişme. Bunu özellikle söylemek istiyoruz. Ki sıkıntılı yaşadığımız, sıkıntılı geçirdiğimiz, ona rağmen kupayla bitirdiğimiz bir sezondan sonra tekrar kupayla başlayıp ligde de 3'te 3 yapmak önemliydi. Oyun olarak zaman zaman zorlandığımız dakikalar oldu. Pozisyona girmekte, hatta bazı son vuruşlarda belki forvet oyuncularımız daha net vuruşlar yapabilseydi skoru daha erken istediğimiz duruma getirebilirdik ama diğer taraftan baktığımızda 30. dakikada attığımız, 27. dakika aslında attığımız gol var. Ondan sonra ikinci gole kadar 1-0 öndeyiz. Rakibin bize baskı kurması, atak yapması lazımdı. Ne atak yapabildiler, ne pozisyon bulabildiler. Bu da defansif olarak her geçen gün biraz daha iyiye doğru gittiğimizin bir göstergesi. Bugünkü maç açısından benim için en sevindirici olan şey gol yemeden maçı net bir skorla 2-0 kazanmamız. Valla Gedson Fernandes'le ilgili söyleyeceğimiz şey net. Rafa Silva'nın dokunuşu var. Çünkü çok eskiden hatta Rafa Silva'nın onun profesyonel takıma alınmasıyla ilgili bir tavsiyesi var biliyorsunuz ilk başlangıcında futbolun. Dolayısıyla aynı dili konuşan iki insan, birbirlerini seven iki insan ki Gedson Fernandes bu sezon başlangıcı itibarıyla geçen sezondan çok daha farklı bir psikolojik durum içerisinde. İdmanlarda neşeli, maçlarda neşeli, gülüyor. Geçen sene biraz morali bozuktu. Çok duygusal bir oyuncumuz. Ama bu sezon mutlu olduğu her halinden belli. Bunda da Rafa Silva'nın büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Doğal olarak tabii ki yeni arkadaşlar görev alacak. Ama hep yeni arkadaşların bizde görev alması biraz bize enteresan geliyor. Yani zaman zaman diğer takımlarımızda da bu arkadaşlar görev alırlar. Bize nedense böyle daha fazla geliyor. Ki pozisyon, penaltı pozisyonu, VAR'a gidilen pozisyon bana göre çok net bir penaltı. Hocamızın 20 metre önünde gelişen bir olay. Yani onu nasıl görmedi, nasıl Direkt penaltıyı vermedi. Bilmiyorum yani VAR'ın vermesini mi bekliyorlar? Eğer böyleyse durum vahim. Hakemlerimize biraz daha özgüven aşılamak lazım. Özellikle gençlere, ama bunu hep Beşiktaş maçlarında yapmasınlar lütfen.
Hocam, Slovenya kampında birlikte geçiyor Immobile'nin basın imza töreninde. Siz 25 gol beklediğinizi söylediniz. 6 maç oynandı, 7 golü var. Bu beklentiyi yükseltiyor musunuz hocam? Sezon başındayız. Değişti mi bu beklenti sizde?
Yok, beklentilerimizi fazla değiştirmek futbolcularımızı strese sokabilir. Biz yine aynı golü bekleyelim. Fazlasını atarsa omuzlara kaldırırız. Teşekkür ederiz. Gio ile her şey keyifli. Kampa gitmek güzel. Takım içerisinde bir şeyler yapabilmek güzel. Son derece mütevazi, takımımıza çok yakışan bir teknik adam olduğunu düşünüyorum. Sakin görüntüsünün altında inanılmaz bir hırsı ve dinamizmi var. Her maçı kazanmak için bütün ekibiyle birlikte elinden geleni yapıyor. O açıdan Beşiktaş olarak şanslıyız. Gio da Beşiktaş gibi bir takımda olmaktan dolayı şanslıdır diye düşünüyorum. Çünkü onunla hedeflerimiz kesişiyor. Biz büyük bir takımız, büyük bir camiayız. Onun da yapacak çok fazla şeyi var ki daha önce de yapmış oldukları, yapabileceklerinin göstergesi. O açıdan inşallah bu birliktelik uzun süre devam edecek. Ki bunu ben en çok isteyenlerden biri olabilirim. Çünkü futbolculuk dönemimde Gordon Milne'le 6 sezon üst üste oynamıştık. İnşallah öyle bir birliktelik tekrarlanır. Durum ortada, maç burada oynanacak. En azından fikstürde öyle. Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyanın en güvenilir, en saygın devletlerinden biridir. Güvenlik söz konusu olunca Türkiye Cumhuriyeti'nin yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Her türlü ortamı, güvenli ortamı sağlamaya müktedirdir Türkiye Cumhuriyeti. Devlet büyüklerimiz burada da rakibimizin gelmesinden itibaren her türlü güvenliği sağlayacaktır. O açıdan bir kuşkumuz yok. Ayrıca UEFA'nın da bunun farkında olduğunu düşünüyoruz. Çünkü algoritmaya bile almadılar. Ki biliyorsunuz aynı ülkeden takımları hemen algoritmaya alıyorlar. Ona göre işlem yapıyorlar. Şu anda algoritmaya alınmadığı için sanıyorum UEFA'da devletimize, milletimize ve Beşiktaş'ımıza güveniyor. Büyük bir gurur bizim adımıza. Çünkü Uzun yıllardır A milli takıma 17-18 yaşında iki tane futbolcu verebilen bir takım ben hatırlamıyorum. Ki geçen sene gelmiş bir yönetim söz konusu. Başkanımız Hasan Arat'ın önderliğinde bu göreve soyunduk. Dolayısıyla geldiğimiz yere bakarsak hakikaten geçen sene bayağı zorlanıyorduk milli takıma oyuncu vermekte ama bu sene hem de iki tane genç pırıl pırıl evladımızı milli takıma yolluyoruz ki Emirhan da sonradan katılmasına rağmen o da orada olacak. Orada zaten bir kahraman kaptanımız da var, kaleci Mert'imiz. Dolayısıyla bu bizim için onur kaynağı. Bu konuda emeği geçen herkese, başta yönetimimiz olmak üzere bütün altyapı çalışanlarına ve durumu görüp gereğini yapan Sayın Samet Aybaba'ya teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra birçok genç evladımız milli takımda görev alacaklar.
Hocam, takım iyi gidiyor ancak taraftarın da hala bir kanat transferi beklentisi var. Bugün de Portekiz'den João Mario ile ilgili haberler çıktı. Mario ile ilgili bir girişiminiz var mı?
Şimdi bir kanat oyuncusuyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bu konudaki isim şeyinde benim söylemem yanlış, konuşmam da yanlış. Bu işle sorumlu olan arkadaşlarımız var. Sayın Başkanımız, ikinci Başkanımız Hüseyin Bey, Başkanımız Hasan Arat'la birlikte, Kaan Bey'le birlikte bunun çalışmalarını yapıyorlar. Bir transfer yapılması arzusu mevcut. Çünkü bugünkü oyunda da zaman zaman rakibin oyunuyla alakalı olarak 5-4-1 oynayan bir rakibe karşı bireysel yeteneklerde bazen eksik kaldık ama daha hala fırsat vermediğimiz oyuncularımız var. Can var Karagümrük'ten. İnşallah ilerleyen haftalarda o da çok vakit alacak, zaman alacak. Ama öncelikli olarak da oraya bir kanat oyuncusu transferi düşünülüyor. İnşallah başaracağız.